Her nimet bir bedel ister. Bedeli ödenmeyen bir şeye sahiplik iddia etmek abesle iştigaldir. Güzel ahlakın özü ise hiç şüphesiz ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun izinden giden salih kullara dost olmaktan geçer. Faziletler halkasına tutunmanın ilk şartı budur. Salih ve saliha bir mümin, ruhundan aleme rahmet taşıran, merhamette zirveleşen, affedebilmenin hazzını duyan, çile ve ızdıraplara verenin hatrı için sabreden ve daima Cenab-ı Hakk'a şükreden, zarif, latif bir kimsedir. Peki biz ne kadar şükrediyoruz? Şükretmemizi gerektiren ve belki farkında bile olamadığımız onca nimete sahipken, hani kaybedince anladığımız bazen. Şükür, müminin kendisine lütfedilen nimetlere ve iyiliklere karşı sevinerek, onları ihsan eden Rabbine halisane kullukta bulunmasıdır. Yani şükür, nimetin gerçek sahibini bilmektir. Hadis-i şerifte buyrulur ki, iman iki kısımdır. Yarısı sabırda, yarısı şükürdedir. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh, şükür ve sabrın birbirine olan üstünlüğü hakkında şöyle buyurur. Şükürle sabır birer binek hayvanı olsalardı, hangisine daha önce bineceğimi kestiremezdim. Bizlere en güzel örnek olan, alemlere rahmet Efendimiz aleyhisselam, şükür ve sabır ehlini şöyle anlatır. Dindarlıkta kendinden üstün olana bakıp tabi olmak, dünyalıkta ise kendinden aşağıda olana bakıp Allah'ın kendisine verdiği üstünlüğe hamd etmek. Böyle yapanları Allah şükredici ve sabredici olarak yazar. Kim de dindarlıkta kendinden aşağıda olana, dünyalıkta ise kendinden üstün olana bakar da elde edemediğine üzülürse, Allah onu şükredici ve sabredici olarak yazmaz. Gerçek bir şükür, ilim, hal ve amelden oluşur. İlim, bütün nimetlerin haktan geldiğini bilmektir. Hal, nimetlerin gerçek sahibine karşı tazim, hürmet ve muhabbet duymaktır. Amelse, bu duyguların gerektirdiği minval üzere yaşayıp, şükrü kavlen ve fiilen ifade etmek, nimetleri Hakk'ın rızasına göre kullanıp ona isyandan sakınmaktır.
Muhammed Esad Erbili Hazretleri şükrü şöyle tarif eder. Şükür sadece sözle "Ya Rabbi sana şükürler olsun" demek değildir. Bilakis Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlerin hepsini yaratılış maksadına uygun olarak kullanmaktır. Şükrün en makbulü ise din kardeşlerine fayda veren içtimai ibadetlerden ve hizmetlerden ibarettir. Cenab-ı Hakk'a hamd, şükür, zikir, rıza ve dua hali hayatın şartları değişse de Müslümanın değişmez bir vasfı olmalıdır. Şükür, şımarıklığa, aşırılığa karşı durmak, dolayısıyla da nimetin elden gidişine engel olabilme çabasıdır. Nitekim Cenab-ı Allah'ın şükür hakkındaki vaadi şöyledir. Şükrederseniz elbette size olan nimetimi artırırım. İnsan olarak en büyük vazifemiz, Rabbimize olan şükür borcumuzu ödemeye çalışmaktır. Yoktan var edilmiş olmak bile şükründen aciz kalınacak bir nimettir. Ve bunca nimetin içinde her halimize şükretmek ve beterin de beteri vardır sözünü unutmamak gerekir. Nasıl diyenler için anlatalım. Aylarca işsiz kalan Mehmet, o akşam yine eli boş olarak evine döner. Bu halini gören hanımı öfkelenip kapıyı açmaz. Gidecek yeri olmadığından Şeyh Efendi'nin dergahına sığınır. Şeyh sohbet esnasında beterin beteri vardır. İnsan içinde bulunduğu duruma şükretmeli der. Zavallı Mehmet içinden şöyle geçirir. Sevenlerin etrafında, keyfin yerinde. Elbette içinde bulunduğun duruma şükredersin. Ya ben ne yapayım? Şeyh Efendi Mehmet'e döner. Evlat, beterin beteri vardır. Sen yine de durumuna şükret der. Mehmet cevap vermez ama ikna da olmaz. Bu sırada akşam olmuştur. Herkes köşesine çekilince Mehmet de dergahtan çıkıp tenha bir yerde kıvrılır. Uyumaya çalışırken zaptiyeler tarafından hırsız diye yaka paça götürülüp nezarete atılır. Sabah olunca Şeyh Efendi ziyaretine gelir. Mehmet feryat eder. Nedir bu başıma gelenler? Önce işten kovuldum, sonra evden, şimdi de buradayım. Orada şeyh sözünü böler. Allah beterinden saklasın evlat. Dua et, daha kötüsü olmamış der.
O gece nezarette kavga çıkar. Kavganın sebebi soruşturulduğunda kimse makul bir cevap veremez. Ancak kavganın Mehmet geldikten sonra çıktığını gören zaptiyeler, zavallıyı kavgayı başlatmakla suçlayıp tekme tokat tek kişilik bir hücreye atarlar. Sabahleyin Şeyh Efendi'yi karşısında görünce ağlamaya başlar Mehmet. Şeyh tebessümle yine aynı cevabı verir. Şükret ki daha kötüsü olmamış. Tut ki sabretmedin, eline ne geçecek? Mehmet'in öfkeden kanı beynine sıçrasa da bir şey diyemez. Şeyhi gidince ortalığı yine birbirine katar. Bağırıp çağırır, hücre kapısını tekmeler. Gürültüye gelen zaptiyeye de hakaret edince hem dayak yer hem de bu herif yalnızlıktan sıkılmış olmalı diyerek yanına başka bir tutukluyu koyarlar. Sabah olunca şeyh tekrar ziyaretine gelir. O der, ne kadar güzel. Bir de arkadaşın olmuş. Yalnızlık çekmezsin artık. Mehmet, böyle arkadaş olmaz olsun efendim. Adam leş gibi kokuyor der. Birkaç saat sonra Mehmet'in yanındaki arkadaşı hastalanır ve hücre iyice kirlenmiştir artık. Mehmet bunu hücrede yine tek başına kalabilmek için bir fırsat bilerek görevliyi çağırır. Görevli durumun ciddiyetini görünce bundan sonra bu hücrenin temizliğinden sen sorumlusun diyerek bir kova suyla bez verip gider. Ertesi gün Şeyh Efendi karakolu ziyarete gelir. Hücre penceresinden baktığında ne görsün? Mehmet bir yandan arkadaşını ve hücreyi temizliyor, bir yandan da dua ediyor. Ya Rabbi, sana şükürler olsun. Ya Rabbi, beni daha beter durumlardan muhafaza et. Ya Rabbi, bu hasta kuluna sen sıhhat ve afiyet ver. Mehmet şeyhi görünce başını eğer. Haklıymışsınız efendim der. Siz gidince bu adamcağız hasta oldu. Temizliğini de bana yaptırdılar. Düşündüm ki ya bu adam ölürse halim ne olur? Beni cinayetle bile suçlarlardı veya buraya hiç uğramaz, adamın cenazesiyle kim bilir kaç gün daha burada tutarlardı. Şeyh Efendi gülümser. İşte şimdi aklın başına gelmiş. Öyleyse sana bir müjde vereyim. Zaptiyelerin yanından geçerken duydum. Gerçek hırsız yakalanmış. Hadi geçmiş olsun der.
İmam Gazali Hazretleri buyurur ki, insanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara bırakır, perişan olursun. Kaza ve kaderi değiştiremeyeceğimize göre, başa gelenlere sabretmekten ve daha beteri gelmediği için şükretmekten başka çaremiz yoktur. Zaten Allah'a kulluk da bunu gerektirir.